Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 9. sınıf kazanım kavrama testlerinden ikincisini çözeceğiz. Konumuz kümelerde temel kavramlar. Testimize ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Yukarıdaki Venn şeması ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifademizde A'nın eleman sayısı eşittir B'nin eleman sayısı verilmiş. A kümesinin elemanlarını Venn şemasına bakarak yazarsak 0, 2, 4, 6, 8 geldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla A kümesinin eleman sayısı 5 olacaktır. B kümesinin elemanları ise 4, 5, 6, 7, 9, A şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla B kümesinin eleman sayısı da 6 bulunur. Görüyoruz ki A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit değil. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlıştır. Aynı şekilde şimdi de C kümesinin elemanlarına bakalım. C kümesi 4, 8, A, B, C, D elemanlarından oluşan bir küme. Görüyoruz ki C kümesinin eleman sayısı 6. Yani ikinci ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademizde ise arkadaşlar A kümesinin x'lerden oluştuğunu söylemiş ve x'lerin doğal sayı olduğunu vermiş. Aynı zamanda 2x'ler de doğal sayı. X'e doğal sayı değerleri verdiğimizde 0, 1, 2, 3 şeklinde sonsuza kadar gitmesi gerekiyor. Oysa ki A kümesinde çift rakamlar var ve sonsuza kadar devam etmiyor. Dolayısıyla A kümesi olarak verilen bu küme A kümesindeki elemanları temsil etmediği için üçüncü ifade de yanlıştır. Cevabımız yalnız 2, B şıkkı olarak bulunur. İkinci sorumuzda aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? A şıkkına bakarak başlayalım. K kümesi verilmiş, x'lerden oluşur. Öyle ki x birden küçük doğal sayılar demiş. Bu kümenin elemanlarını yazacak olursak birden küçük doğal sayı sadece sıfırın olduğunu görürüz ve sıfırı kümeye yerleştirebiliriz. Dolayısıyla bu kümenin bir elemanı olacaktır. Yani K kümesi boş küme değildir. B şıkkında L kümesi verilmiş, x'lerden oluşur. Öyle ki x karesi 16 olan negatif tam sayılar demiş. Bu durumda bu kümenin elemanı karesi 16 olan negatif tam sayı eksi 4 olarak yazılabilir. Dolayısıyla L kümesinin de yine bir elemanı vardır. Boş küme değildir. C şıkkında M kümesi verilmiş. X 0 ile 1 arasındaki rasyonel sayılar demiş. Bunları bizim tek tek yazmamız mümkün değil. Ancak 0 ile 1 arasındaki rasyonel sayıları 0, 1 açık aralığı olarak gösterebiliriz ve bu aralıkta sonsuz tane rasyonel sayı olduğunu söyleyebiliriz. Yani C şıkkı da yine Boş küme olmayacaktır. D şıkkında N kümesi x'lerden oluşur öyle ki x 24 ile 28 arasındaki asal sayılar demiş. 24 ile 28 arasındaki sayıları düşünelim. 25, 26, 27 var. Bunların hiçbiri asal sayı değil. O zaman bu aralıkta asal sayı yok. Dolayısıyla N kümesi boş küme olacaktır. D şıkkını işaretleyebiliriz. E şıkkında ise T kümesi verilmiş x'lerden oluşur. Öyle ki x 1'in tam sayı bölenleri demiş. 1'in tam sayı bölenleri 1 ve eksi 1 olarak yazılabilir. Dolayısıyla T kümesi de boş küme olmayacaktır. Zaten cevabın D şıkkı olduğunu söyledik. Cevabı D şıkkı olarak işaretledik. A kümesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Önce A kümesi nasıl elemanlardan oluşuyor buna bakalım. X'lerden oluşur öyle ki x eşittir 2k eksi 1, k eleman tam sayı. Tam sayı derken negatif ya da pozitif olarak belirtmemiş. Dolayısıyla A kümesinin elemanlarını oluştururken eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar değer verebiliriz. Diyelim ki eksi 2 verdik. Elemanımız eksi 5 gelir. Diyelim ki eksi 1 verdik. Eksi 3 gelir. 0 verdik eksi 1. 1 verdik 1. 2 verdik 3. 3 verdik 5. Bu şekilde sonsuza kadar devam edecektir. Bu durumda A şıkkındaki en küçük elemanı 1'dir ifadesi doğru olmaz. Çünkü eksi sonsuza kadar gittiği için en küçük elemanı belli değildir. B şıkkında elemanlarından biri 84'tür demiş. Oysa ki A kümesinin elemanları hep tek sayı olarak gidiyor. 2K eksi 1 zaten tek sayı ifadesidir. Dolayısıyla B şıkkı da doğru olmayacaktır. C şıkkında sonlu bir kümedir demiş. Hayır, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar sonsuza kadar devam eden sonsuz elemanlı bir kümedir. Dolayısıyla C şıkkı da doğru olmaz. D şıkkında elemanları pozitif tam sayılardır diyor. Bu da doğru değil çünkü negatif elemanlarımız da var. O yüzden D şıkkını da eliyoruz. E şıkkında ise boş kümeden farklı bir kümedir demiş. Evet, A kümesinin elemanları var ve boş kümeden bu yüzden farklı. Dolayısıyla E şıkkı doğru olacaktır. Cevap E şıkkıdır. Şimdi de dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. M kümesi veriliyor. M kümesinin A, B ve C alt kümeleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. A kümesi K harfiyle başlayan tüm meyveler, B kümesi Z harfiyle biten tüm meyveler, C kümesi 5 harfli tüm meyveler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şıkları değerlendirebilmek için önce A, B ve C kümesini belirleyerek sorumuzu çözmeye başlayalım. A kümesinin elemanları K harfiyle başlayan tüm meyveler olacak. M kümesine bakarsak K ile başlayanlar kiraz, kayısı, karpuz ve kavun olarak görünüyor. 4 tane elemanımız var. O zaman SA'nın 4 olduğunu söyleyebiliriz. B kümesi nedir? Z ile biten tüm meyveler. Hemen bakıyoruz meyvelerimize. Kiraz, karpuz, bunlar Z ile biten meyvelerimiz. 2 tane olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B kümesinin eleman sayısını 2 olarak buluyoruz.
C ise 5 harfli tüm meyveler. 5 harfli olanlar armut, kiraz, kayısı 6 harfli, bunu geçiyoruz. Çilek, karpuz 6 harfli geçiyoruz. Kavun, mandalina çok harfli, bunu da geçtik. Demek ki C'nin eleman sayısı da 4'tür diyebiliriz. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında SA'yı 4 bulduk. SC'yi 4 bulduk. 4 4'ten büyük müdür? Değildir. Eşittir. O yüzden A şıkkını eledik. B şıkkına baktığımızda SA eşittir 3 diyor. Biz SA'yı 4 bulmuştuk. B şıkkı da yanlıştır. C şıkkında SB büyüktür SC diyor. B'nin eleman sayısı 2, C'nin eleman sayısı 4 çıkmıştı. 2 4'ten büyük müdür? Değildir. Bu da yanlış oldu. D şıkkında B A'nın alt kümesidir demiş. B'de bulunan elemanlara bakacağız. Acaba B'deki elemanlar A'nın içinde de var mı? Kiraz? Evet, A'nın içinde var. Peki karpuz? Evet, karpuz A'nın içinde var. Dolayısıyla B kümesinin bütün elemanları A'nın içinde olduğundan B A'nın alt kümesidir. Dolayısıyla D şıkkı doğru olacaktır. E şıkkına da bakalım. C A'nın alt kümesidir demiş. Ancak C'de bulunan armut elemanı A'da bulunmadığı için C'nin bütün elemanları A'nın içine düşmüyor. Dolayısıyla C A'nın alt kümesi olamaz. E şıkkı da bu şekilde elenir ve cevap D'dir. Beşinci sorumuz A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleridir. A, A, B, C, D, B, B, D, E, F, G olduğuna göre E kümesi için aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? E kümesinin içerisinde A ve B'nin elemanları mutlaka bulunmalıdır. O zaman A kümesinden başlarsak A elemanı E'de var, B elemanı bulunuyor, C elemanı içinde, D elemanı da var. B ve D'yi yazdık. Bakın onları tekrar yazmıyoruz. Devam edelim B'deki elemanlarla. E, F ve G'yi de eklediğimizde E'nin ilk 7 elemanı ortaya çıkmış olur. Ancak daha fazlası olabilir, bilmiyoruz. En azından E kümesinde A, B, C, D, E, F, G elemanlarının kesin varlığını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla E kümesi için A şıkkında E kümesi A, B, C, D, E, F, G'dir demiş. Ancak daha fazlası da olabileceği için her zaman doğrudur diyebileceğimiz bir ifade olmayacaktır. B şıkkında sonlu bir kümedir demiş. Bunu da bilmiyoruz. Sonsuza kadar da gidebilir. Bu da belli olmadığı için elenir. C sonsuz bir kümedir demiş. Bunu da bilmiyoruz. Bir yerde sonlanabilir. Sonlu sayıda elemandan oluşan bir küme de olabilir. Bu da belirsiz. En az 7 elemanlıdır demiş. Evet, en azından şu elemanlar var bakın içinde. Bunlar 7 eleman şeklinde yazıldı. Dolayısıyla en az 7 elemanlı olacak. Daha az elemanlı bir küme olması mümkün değil. D şıkkı her zaman doğru olacaktır. Elemanları harflerden oluşur demiş. Bu da kesinlikle doğru değildir. G'den sonra daha farklı elemanlarla oluşacak bir kümede yazılabilecektir. Her zaman doğru bir ifade olmaz. Cevap D bulunur.
Altıncı sorumuz arkadaşlar, A kümesine eşit olan küme aşağıdakilerden hangisidir şeklinde gelmiş. Önce A kümesini inceleyelim. X'lerden oluşur. Öyle ki x'ler 3n artı 1 şeklinde, n 5'ten küçük ve n eleman doğal sayı. Doğal sayılar biliyoruz ki sıfırdan başlar. Dolayısıyla n'ye verebileceğimiz değerler 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde 5'ten küçük olan doğal sayılar olacaktır. O zaman tek tek bu değerleri n yerine yazarak x'leri bulabiliriz. N eşittir 0 için x eşittir 3 çarpı 0 artı 1'den 1 gelir. N eşittir 1 için x eşittir 3 çarpı 1 artı 1'den x elemanımız 4 gelir. N eşittir 2 için x eşittir 3 çarpı 2 artı 1'den sonuç 7 gelecektir. N eşittir 3 için x eşittir 3 çarpı 3 artı 1'den elemanımız 10 gelir. Ve son olarak n eşittir 4 için x eşittir 3 çarpı 4 artı 1'den elemanımız 13 olarak bulunur. O zaman A kümesini bir de şu şekilde bakın yazabiliriz. 1, 4, 7, 10 ve 13 elemanlarından oluşan bir küme olacaktır. Cevap A şıkkıdır. Yukarıda A kümesinin 3 elemanlı tüm alt kümeleri veriliyor. Buna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kümesinin kaç elemanlı bir küme olduğunu bilmiyoruz. Ne elemanlı olsun? Görüyoruz ki 3 elemanlı alt kümeleri yazıldığında 1, 2, 3, 4 tane alt küme gelmiş. O zaman n'in 3 elemanlı alt kümesi dediği için üçlü kombinasyonu 4'ü vermiş. N hangi sayı olmalı ki n'in üçlüsü 4 olsun? N'in buradan 4 olması gerektiğini anlayabiliriz. N 4 olursa o zaman 4'ün üçlü kombinasyonu 4'ün birli kombinasyonuna eşittir ve bu da 4'tür. Dolayısıyla eleman sayısının 4 olduğu bu şekilde ortaya çıkar. Bize alt küme sayısı sorulmuş. Bunu da 2 üzeri 4'ten 16 şeklinde yazabiliriz. Cevabı C şıkkı olarak işaretleriz. Geldik 8. sorumuza. A kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kümesinin alt kümelerinden biri değildir? A kümesinin alt kümesi olması için kümenin içerisindeki elemanların A'da mutlaka bulunması gerekir. Mesela A şıkkına bakalım. Küme parantezini attığınızda içeride A olduğunu görüyorsunuz. Evet, bu A elemanı A kümesinin içerisinde var. O zaman bu bir alt kümedir. A'yı eleyebiliriz. B şıkkına baktığımızda kümenin içerisinde bir küme parantezinde A, bir de C var. Küme parantezinde A ve C elemanlarının A'da olduğunu görüyoruz. O zaman bu da bir alt kümedir. B şıkkı da elenir. C şıkkına baktığımızda A ve B elemanları, evet ikisi de A kümesinin içerisinde var. Dolayısıyla bu da bir alt küme olacaktır. Boş küme zaten her kümenin bir alt kümesidir. D şıkkını eleyebiliriz.
E'de ise küme parantezini en dıştakini attığımızda içeride küme parantezi içerisinde B kaldığını görüyoruz. Ancak A kümesine baktığımızda böyle bir eleman içeride yok. Sadece B şeklinde bir eleman var. Küme parantezi içerisinde bir eleman yok. O yüzden E şıkkında verilen küme A kümesinin bir alt kümesi değildir. Cevap E'dir. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B veya C elemanı bulunur? A kümesinin bakıyoruz 7 tane elemanı var. Dolayısıyla 2 üzeri 7'den 128 tane alt kümesi vardır. Ancak bizim istediğimiz bu alt kümelerin içerisinde B veya C'den en az bir tanesi bulunsun. Sadece B bulunabilir, sadece C bulunabilir, her ikisi de bulunabilir. Bunları 3 ayrı durumda tek tek inceleyebiliriz ya da daha kısa olarak ikisinin de bulunmadığı kümeleri yazıp çıkarabiliriz. B ve C'nin bir arada her ikisinin de bulunmadığı kümeleri yazacak olursak 7 elemandan ikisini attım. Bunları kullanmayacağım çünkü geriye 5 eleman kaldı. 2 üzeri 5 tane alt küme yazdığımda bu 32 tane alt kümenin içerisinde B'de C'de olmayacaktır. Biz en az bir olsun istediğimiz için tüm alt kümelerin içerisinden bulunmayanları çıkarırız ve geriye kalan 96 alt küme istediğimiz alt küme sayısını verecektir. Cevap B'dir. 10. sorumuzda A kümesinin eleman sayısı 1 azaltıldığında alt küme sayısı 64 azalmaktadır. Buna göre A kümesinin eleman sayısı 1 artırılırsa alt küme sayısı kaç olur? A kümesinin eleman sayısına n diyelim. Bu durumda alt küme sayısı 2 üzeri n olacaktır. Eleman sayısı 1 azaltılırsa o zaman alt küme sayısı 2 üzeri n eksi 1 olarak bulunur. İşte bu durumda azalma miktarı 64 olarak verilmiş. Yani aralarındaki fark 64 olacak. 2 üzeri n eksi 2 üzeri n bölü 2 üzeri eksi 1'i paydaya atıyorum 2 üzeri 1 olarak eşittir 64. Payda eşitlediğimde 2 çarpı 2 üzeri n'den bir tanesini çıkardığımızda bir tane 2 üzeri n kalacaktır. Bölü 2 eşittir 64 ve buradan 2 üzeri n eşittir 128 gelir. Bu da 2 üzeri 7 olduğu için n sayısı 7 olarak bulunmuş olur. A kümesinin eleman sayısını 7 bulduk. Bunu 1 arttırırsak eleman sayısı 8 olacaktır. Bu durumda alt küme sayısı 2 üzeri 8'den 256 bulunur. Cevap C şıkkı olur. A sonlu kümesinin 16 tane alt kümesinde 1 ve 2 eleman olarak bulunmakta, 3 bulunmamaktadır. Buna göre A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 1, 2 ve 3'ten yalnız ikisi eleman olarak bulunur? A kümesinin eleman sayısını bilmiyoruz. N diyelim. Bu durumda bu kümenin alt kümelerine baktığımızda 1 ve 2 eleman olarak bulunacak. Bunları bir kenara ayıralım. Zaten alt kümenin içerisinde var. 3 ise bulunmayacak. O yüzden bunu kümeden atıyoruz. Geriye n eksi 3 tane eleman kaldığını söyleyebiliyoruz. İşte bu geriye kalan elemanlarla 2 üzeri n eksi 3 tane alt küme yazdığımızda bu sayının 16 olduğu görülmüş.
16 2 üzeri 4'e eşit. Dolayısıyla tabanlar eşit, üstler de eşitlenir. N eksi 3 eşittir 4'ten n 7 gelir. Kümemizin 7 elemanlı olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi istenene bakalım. 1, 2 ve 3'ten yalnız ikisi eleman olarak bulunsun istiyoruz. 1 ve 2 bulunabilir, 3 bulunmayabilir. Dolayısıyla bu durum nasıl gerçekleşecektir? 7 elemanımız var. İkisi bulunduğu için, biri de bulunmadığı için atılacak. Geriye 4 eleman kalacak ki 2 üzeri 4'ten 16 tane alt küme bu şartlarda yazılacaktır. Ya da 1 ile 3 bulunur, 2 bulunmaz. Yine aynı şekilde 1 ve 3 bulunduğu için 2 de bulunmadığı için kümeden atılır. Geriye yine 4 eleman kalır. 2 üzeri 4'ten yine 16 tane alt küme yazılacaktır. Ya da 2 ve 3 bulunur, 1 bulunmaz. Dolayısıyla burada da yine 2 ve 3 bulunduğu için ayrılır. 1 de bulunmadığı için kümeden atılır. 7 elemandan geriye 4 tane kalır. 2 üzeri 4'ten 16 alt küme de bu şekilde yazılacaktır. 3 tane 16 bulduk bakın. 16 çarpı 3'ten dolayısıyla 48 farklı alt küme elde ettik. Cevabı A şıkkı olarak işaretledik. 12. ve son sorumuz arkadaşlar. Sonlu A ve B kümeleri veriliyor. A kümesinin A elemanının bulunmadığı tüm alt kümelerinin sayısı ile B kümesinin bir elemanın bulunduğu iki elemanın bulunmadığı tüm alt kümelerin sayısı birbirine eşittir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? A kümesinin A elemanının bulunmadığı tüm alt kümelerinin sayısıyla başlayalım. A kümesinin eleman sayısını bilmiyoruz. Bunu x ile gösterelim. O zaman A elemanının bulunmadığı dediği için A'yı atarsak kümeden x eksi 1 elemanımız kalır. Alt kümelerin sayısı da 2 üzeri x eksi 1 şeklinde gösterilecektir. B kümesinin eleman sayısını da y ile gösterelim. Bir elemanın bulunduğu, 2'nin bulunmadığı alt kümelerini yazarken bir bulunduğu için bir kenara ayrılır. 2 de bulunmadığı için kümeden atılır. Yani 2 eleman eksilmiş olur. Dolayısıyla geriye kalanlarla yazılacak olan alt kümeler 2 üzeri y eksi 2 olarak elde edilecektir. İşte bunların birbirine eşit olduğu söylenmiş. Tabanlar eşit olduğu için üstler de eşit olur. X eksi 1 eşittir y eksi 2'den x eşittir y eksi 1 ya da diğer bir deyişle y eşittir x artı 1 yazılmış olacaktır. Şimdi bu durumda y x artı 1'e eşitse o zaman a'nın elemanı ne kadarsa b'ninki bunun bir fazlası kadar olacak. Birinci ifademizde a'nın eleman sayısı b'nin eleman sayısına eşittir demiş. Bunun yanlış olduğunu zaten görmüş oluyoruz. İkincisi A kümesi B kümesinin alt kümesidir diyor. Bundan emin değiliz. A'daki bütün elemanlar B'nin içinde var mı bilemiyoruz. O yüzden her zaman doğrudur diyebileceğimiz bir ifade olmaz. Üçüncüsünde ise B kümesinin tüm alt kümelerinin sayısı A kümesinin tüm alt kümelerinin sayısının iki katıdır diyor. B'nin tüm alt kümelerin sayısını yazacak olursak 2 üzeri x artı 1. B'nin eleman sayısını x artı 1 olarak bulmuştuk ki bunu da 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1'den 2 çarpı 2 üzeri x olarak ifade edebiliriz. 2 üzeri x ise A'nın eleman Düzeltiyorum burayı. 2 üzeri x ise A kümesinin alt kümelerinin sayısı olduğu için bunun iki katı olduğu ortaya çıkıyor. Yani her zaman doğru bir ifade olur. Cevabımız yalnızca C şıkkı bulunur. Testimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.